Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Bu hafta Need for Speed Heat'te bir hız denemesi yapmak istiyorum. Hemen oyuna geçeceğim. Ama öncesinde bir şey demem lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Arabamız bu. Zaten geçen haftaki araba da bu. Yeni bir araba değil ama gelecek haftalarda yeni arabalar da almak istiyorum. Yeni arabalarla hız testi yapmak istiyorum daha doğrusu. De geçen haftaki bölümde görevleri falan yapmıştık ve dedim ki bu haftada bu şekilde araba testi yapalım. Araba hız testi yapalım. Sıfırdan 100'e kaçta çıkıyor bu Mustang? 65 mi 69 mu, öyle klasik bir kasa bu. Tabii ben bunu biraz modifiyeledim. Böyle bir şekil yaptım. Bak şurada kabartmaları görüyorsunuzdur. Tamponları görüyorsunuzdur. Egzozun sesini duyuyorsunuzdur. Şimdi bunun bir de arkası var. Ha bir de ben burada çok şey yaptım. Aradım. Düz bir yol. Zor bulabildim. Şimdi başlıyoruz. Bir dakika. Sıfırdan 100'e kaçta çıkacak ona bakmamız lazım. 1, 2, 3. Dur. Ben şurada şu moda geçmem lazım. Çünkü adamları göremeyebilirim. Bak yine dümdüz bir yol olması lazım işte tam olarak hızlanabilmem için. Ama dümdüz bir yol yok yani. Burada çok zor. Ancak 1.600 olarak buraya bulabildim. Şu anda 151'deyiz. Şimdi bir sağa dönüş yapacağız. Yine orada bir hız kaybedeceğiz. Ya dedim işte dedim. Dedim düz yol yok dedim. Frene basmak istemedim. Ama 152'ye kadar çıktık galiba. Dümdüz olması lazım. Dümdüz. En sonuna kadar zorlayabilmem lazım. Bak buralarda hız kaybediyoruz. Şehrin içine girdik. Buradan bu şekilde dümdüz gidelim. 152'ye kadar görmüştük. Şimdi 160 falan yapabilirsek eğer en azından daha hızlı olduğumuzu anlayabiliriz. Yoksa 152 kilometre olarak o kadar hızlı değil yani. 152 ne acı. O kadar fazla değil yani 152. Yüzde başlamış gibi bir şey oluyor şimdi burada. Sonuna kadar gideceğiz. Bu bir de 4 vites mi lan? Oo. Oğlum bizim... Yo 5 vitesmiş tamam. Yaptığımızı ancak buraya gelmiş.
146, 48, 49, 50, 51, 53, 54. Hadi oğlum. 54. Hadi be. Oğlum. Ben burayı yıkar geçer oradan hızıma devam ederim diye düşünmüştüm. Yıkılmadı lan burası. Acaba bu adam burada ne işi var yani? Yoksa bu bizim geçen çarptığımız adam mı? Bilmiyorum. Puh senin ya. Hakikaten puh ya. 154 yaptık. 155'e vuramadık ya. Acaba bunun gerisinden başlayıp gelsek ne olur? Bir de ona bakalım. Şuradan başlayalım hız yapmaya. Yani köprüye çıktığımızda yüze çoktan gelmiş olalım yani. Tamam, buradan başlıyoruz. Yine şöyle kaput kamerasına geçeyim. Bak şimdi yüze çıktık, tamam. En azından o köprüye geldiğimizde yüzde olursak eğer
That cop stole my social life.
boşuna hızlanmamış oluruz.
Hey, Anna.
Hızlanmayla geçim bak.
If I want to go get a burger, I have to go out and walk.
Şimdi 130'dayız.
It's not healthy.
Why don't you head down to the beach? Relax. Feel the sand between your toes.
Herhalde şimdi geçeceğim ya.
We've met, right?
Yeah, sorry. Dumb idea.
140'la geçmişim orayı.
I'll think of something.
Best of luck.
Hadi nos bastık. Nos'la da 153, 154, 155, 6, 7. Hadi oğlum ya, dümdüz gideceğim, dümdüz. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Hızımız düştü. Yani daha fazla hızlanmak için yapmıştım ama evet, çok kötü hızımız düştü. 157'ye kadar çıktık. 158 oldu mu emin değilim. Ama 157'ye kadar çıktık bu arabayla, bu Mustang'le. Ben bundan bir tık daha fazlasını beklerdim ya gerçekten. Bu beni o kadar çok cezbetmedi. Daha fazlası olması gerekiyordu. Çünkü diğer oyunlarda Supra'yla falan yaptığımda 200'e falan çıkıyorduk çok rahat bir şekilde. Ondan dolayı bu arabadan da en azından 250 falan olmasa da bir 200 beklerdim. Ama yok, 157, 158'e anca çıkabildik. Bunun da hacmi buymuş be oğlum. Yapacak bir şey yok. Bunun da gücü bu kadarmış yani. Yapacak bir şey yok yani. Ama sizi bir yere götürmek istiyorum buradan. Orası çok güzel. Atlamalı zıplamalı bir yer. Oraya gidelim. Şimdi oraya gidelim. Orada bak acayip güzel şeyler yapıyorum ben. Offline'da oynarken orayı bulmuştum. Böyle geziyordum kendi kendime. Orayı bulmuştum. Orada şimdi göreceksiniz ne oldu. Ben söylemeyeyim size. Görün kendiniz bakın. Bu arabayla özellikle onu yapınca daha iyi oluyor. Diğer arabaları denemedim. Diğer arabalarla nasıl oluyor bilmiyorum. Belki daha hızlanınca daha iyi olabilir. Dur kardeşim dur. Dur kardeşim yapma.
Oo. Bu hani geçtiğimiz bir yerler vardı ya, hızlanınca beyaz ekran geliyordu. İşte skorumuzu gösteren. Oraya gidiyoruz ama burada başka şey daha var yani, tek orası değil. Ah bak şurası. Kaç mil kalmış? 1 kilometre falan var galiba. Niye görmüyorum lan ben? Oraya bakıyorum. Arabamızı yaptırmamız lazım. Arabanın yarı canı kalmış lan. Yarı can arabalı. Yarı canlı araba. Yani burada da aslında hızımızı şu an deniyor olabiliriz. Lan burada daha uzun yolmuş lan. Harbiden burada daha uzun yolmuş. La baksana. Oradan harbiden daha uzun yani. Ama yine döneceğiz. Ha! Geldik tamam. Bak buraya bir geçelim. İstediğim yer burada değil. Buranın başlangıcı yani. Burası başlangıç oluyor aslında. Biz şuraya gitmemiz lazım. Ha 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 ha. Bak bura tamam mı? Buradan geçmek için burası başlangıç. Şimdi buradan zıplayacağız. Hem geçeceğiz. Ama asıl geçme noktası burası değil. Asıl geçme noktası geçtik orayı. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Şimdi buradan başlayalım bakalım. Fazla hızlanamayacağız ama diğer tarafa hızlı gideceğiz şimdi. Şimdi yüzde şurayı bir atlatalım. Daha iyisini yapmıştım ben bak. Daha iyisini yapmıştım. Daha yükseğine zıplamıştım. Şimdi asıl zıplama yerine geliyoruz. Şuradan geçiyoruz. Ya abi. Abi çıldıracağım şimdi. Abi çıldıracağım gerçekten. Bir baştan baştan tamam. Umudumuzu kaybetmek yok. Umudumuzu kaybetmek yok. Şöyle yapacağım. Kapı kamerasına geçeceğim. Tam zıplayacağımız anda çıkartacağım kapı kamerasını. Siz görün diye kapı kamerasında durmadım. Arabanın yükselişini, arabanın yükseldiğindeki var olan manzarayı görmenizi istiyorum çünkü. Ondan dolayı kapı kamerasına geçmedim. Ama halledeceğiz. Dur. Şuraya da geçmemize gerek yok. Hemen sağ yapar. Oradan da döneriz. Hızımızı kaybetmeyelim çünkü. Tamam mı?
Okey. Bak şimdi kapı kamerasına gidiyorum. Oraya geçeceğim. Aynen böyle. Aa, hadi bakalım bak. 91 metre atladım. 91 metre havada kaldım. Şimdi buraları iyi görmem lazım. Genişten alayım. Şu bir. Aha. Şimdi hızlandım. Uf. Hadi lan. Oldu. 149 metre. Daha fazlasını yapmış mıydık offline'dayken hatırlamıyorum ama bakalım şimdi bir. Oğlum 149 metre zıpladım lan. 149 metre havada kaldım. Bakalım bir. Şurasıydı galiba. 165 bak zamanında şimdi 149 yaptım, 165 metre havada kalmışım. Tabii 219 yapmamız için daha hızlı girmemiz lazım. Onun için bu arabayla değil. Şunu bir çıkaralım şuradan. Tamam. Bunu göstermek istemiştim size aslında. Çünkü bunu sizinle paylaşmak istedim. Haftaya bakalım duruma göre değişebilir ama başka arabayla hız testi yapıp başka arabalarla buradan yine atlamayı deneyebiliriz.